Arkadaşlar bugün sizlerle fotoğrafı yıllığa kaydetmeyi göstereceğim. Herkes çok zor bir şeymiş gibi düşünüyor ama hiç zor bir şey değil. Sayfama gidiyoruz. Oradan güzellik salonuna giriyoruz. Ondan sonra şurada kamera var. Alıyoruz. Şipşak. Benim görevim olmadığı için burada yıllar kaydet diye bir şey gözükmüyor. Ama şurada oluyor. Görev olunca. Bir de size iki tane oyun göstereceğim. Ya da boş verin. Zaten Maystar yazın çıkar. Stardoll'u 1000 basıyor oyun. Bence. Tüm dünya seviyor oyunu. Her neyse bunu geçelim. Alakasız konuyla. Adım Diamond Chocolate. Size göstereyim. Diamond Chocolate. Evet. Gördüğünüz gibi size fotoğrafı yıllığa kaydetmeyi gösterdim. Ve benden size bir tavsiye. Şurada gördüğümüz Star Doll, sarı olan Star Dollar. Onları sakın harcamayın bence. İleride çünkü muhteşem saçlar çıkıyor. Yani alamazsınız. Ondan sonra çok uğraşırsınız alacağım diye alamazsınız. Neyse şimdi ben size öğrettim. Hoşça kalın.